Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni güne hoş geldiniz. Bugün çarşamba günü. Böyle biz bugün evdeyiz arkadaşlar.
Ayı burada oynuyor.
Alya da burada oynuyor sudan.
Ayı
Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, Alya da biraz yavaş yavaş artık toparlanıyor gibi. Biraz hasta da öksürüyor möksürüyor ama burnu akıyor falan. Ama biraz öbür günlerden daha iyi gibi arkadaşlar. Bakalım bugün nasıl olacak. Cuma günü de bayram var. Bakalım inşallah bayrama kadar biraz toparlanır arkadaşlar. Öyle arkadaşlar, bugün de bakalım günümüz nasıl geçecek. Orhan gececiydi. Sabah geldi, o yatıyor şimdi. Saat bu arada 11 oldu. Öyle arkadaşlar, bakalım Alya nasıl olacak bugün, Orhan kaçta uyanacak. Bakalım.
Bir tanesi açık ama biri yok.
Alya size kitap okuyor arkadaşlar bu arada. Göster anne.
Bir yok, bir yok.
<laughs>
Bu ne ya? Dur şunu alayım. Sen öyle. Hiç güzel değil. Bu turuncudan. Bak, mavi buradan. Mavi.
Evet ama kitap mı okuyorsun annem sen? Neler yazıyor kitapta, anlat bakalım anneciğimize.
Bir tane bu yazıyor. Okula gitmeyeceğim ben.
Okula gitmeyeceğim mi yazıyor?
Evet. Arkadaşlar, arkadaşlar bakın şey yapıyor. Çok güzel halka pikiler var, görüyor musunuz?
<laughs>
Harika piki. Mükemmel.
Mükemmel. Arkadaşlar Alya'nın da sesi bu arada biraz bozuldu hasta olduğu için.
Evet.
Sesin bir değişik çıkıyor değil mi annem?
Evet. Arkadaşlar ben bu arada kitap okuyorum.
Evet.
Biraz açalım arkadaşlar.
<laughs>
Kitap bir oluyor bakın.
Kurban olurum, annesinin prensesi büyümüş de kitap okuyor bu kız.
Evet arkadaşlar, bu arada da Alya biraz yavaş yavaş iyileşiyor artık, değil mi anneciğim?
Evet.
Şöyle göstereyim size Alyoş'umu da. Neredesin annem? Şurada bak, Alya'ya bakın.
Minimas kayıyor.
Minnie Mouse kayıyor.
Anne Minimas korkuyor.
Korkmasın, korkmasın. Tut annem.
Ben seninle kayacağım bak. Bu kadar kayacağım bak. Uuu, kaydık.
<laughs>
Hayır.
Evet arkadaşlar, ben de bu arada şey yapayım diyorum. Geçen şu küçük küçük oyuncaklardan falan aldıydım. Bayram için çocuklara yapmak için. Bakalım bugün şimdi onu bir Alya'dan yapayım diyorum. Değil mi annem?
Bak arkadaşlar.
Onu alalım bir yapalım arkadaşlar.
Bak.
Evet arkadaşlar, biz her şeyimizi aldık, böyle masaya koyduk. Şöyle size göstereyim.
Anne bunu önce açalım.
Bunları şimdi açacağız biz arkadaşlar Alya'dan. Alya bana yardım edecek. Böyle bayram için çocuklar için hediyeler yapacağız. <laughs>
Açtım, evet.
Evet. Evet arkadaşlar, bak bunlar da böyle patlayan şekerlerden. Nereden aldıydım bunu arkadaşlar? Öbür videomda gösterdiydim aslında size. Ya Xenos'tan aldım galiba bunları. Güzel, bunlardan da koyacağız arkadaşlar. Bakın böyle yazıyor üstünde helal bunlarda.
Çok güzel değil. Ben sos istiyorum. Çok harika ya. Ben de bu kadar. Bak bunu daha fazla
Bak böyle bayram için çocuklara böyle yapıyoruz annem, tamam mı?
Evet, ben şundan istedim anne.
Aç, açabilirsin.
Anne benim en sevdiğim.
Bir daha söyle bir öyle daha yeni dediğim gibi. Elinizi
Yıkayın dudu.
Elinizi yıkamayı unutmayın.
Bye bye.
Anne mükemmel.
Mükemmelmiş arkadaşlar. Alya çok beğendi bunları. Kimlere vereceksin anneciğim sen bu şekerleri?
İlana abla.
İlana ablaya.
Zara.
Zara'ya. Başka?
Başka? Şey yani.
Başka kime verelim anneciğim bunlardan?
Zara.
Zara. Başka? Şey de verebiliriz. İlkay'a.
Yok.
Niye?
O sevmez.
Sevinmez mi İlkay buna? Ne vereceğiz İlkay'a?
Süt.
Süt mü? <laughs> O zaman İlkay'a süt veriyoruz Zehra teyzesi. Duydun. <laughs> Değil mi? Başka?
İlana abla.
İlana ablaya. Taylan abi? Ya.
Olur.
Hakan abi? Ya.
Anne evimizde sinek var.
Sinek mi var evimizde?
Evet.
Oh. Evet arkadaşlar, biz böyle hazırladık paketlerimizi bayram için. Şöyle hepsinin üstüne de bir tane sticker yapıştırdık. Ya dedi ki yapıştıralım çocuklar sevinsin dedi. Bakın şöyle hepsinde var. Böyle hazırladık işte arkadaşlar. Bunu inşallah bayramda dağıtırız, çocuklar görürsek falan gittiğimiz yerlerde veririz değil mi anneciğim? Evet. Evet arkadaşlar, bu arada saat bayağı geç oldu. Daha yeni ben kurabiye yapmaya başladım. Alya uyudu bu arada. Şöyle göstereyim arkadaşlar, şimdi daha yeni çekiyorum sandım. Çekmemişsin yaparken. Ama size bir anlatmak istedim devam etmeden. Şöyle bu bardağımla arkadaşlar bir bardak zeytinyağı koydum. Bir bardak yoğurt koydum. Bir bardak, 1,5 bardak şeker koydum. 4 tane de yumurta kırdım arkadaşlar şimdi içine. Şöyle. Şöylece. Bakpoeder atıyorum arkadaşlar içine. 2 tane bakpoeder. 2 tane vanilya şekeri attım.
Arkadaşlar daha yeni annemle konuşuyordum telefonda. Annem hep bir kurabiye yapardı. Aslında benim de canım bir çekti öyle. Sonra dedim neyse annemi bir arayayım. Anneme bir sorayım tarifini dedim. Hemen bir yapmaya başlayayım dedim. Şöyle üzüm de var arkadaşlar. İçine üzüm de atıyorum. Bir tane de yumurta böyle ayırdım. Kırdım burayı arkadaşlar. Onu da sonra birazdan kurabiyelerin üstüne süreceğim. Şöyle arkadaşlar şimdi bunu bir şöyle bir yoğuruyorum elimle hemen. Ondan sonra üstüne alabildiği kadar un koyacağım. Evet arkadaşlar, bu arada hamurumu iyicene yoğurdum. İçine de şeyleri attım, üzümleri. İsterseniz arkadaşlar üzüm atmaya da bilirsiniz. Ya da ne diyeyim, daha çok isterseniz daha çok da atabilirsiniz. Ben aşırı fazla sevmiyorum. İçinde böyle tek tük seviyorum arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar bunları böyle koyuyorum. Çok kolay aslında. Tam da aslında büyüklüğünü ne kadar yapacağımı bilemedim. Çok mu büyük olur bunlar da böyle? Neyse yapıyoruz arkadaşlar. Çok böyle şey kurabiye arkadaşlar bunlar. Ya kolay bir kurabiye arkadaşlar. Şöyle kahvenin yanında falan, çayın yanında güzel oluyor. Öyle pek de özel değil aslında ama biz çok seviyoruz. Annem de çok sever bunu. Çok yapar. Şöyle yapıyorum arkadaşlar, herhalde böyle olması lazım. Ondan sonra arkadaşlar üstüne de işte az yumurta sürüyorsun. Ve ondan sonra arkadaşlar üstüne normal azıcık toz şeker atıyorsun. Şöyle. Bu arada da fırınımı açtım arkadaşlar. Fırınım ısınıyor. 220'ye koydum.
Bayağı da çok oldu arkadaşlar. Bunun içine hamur, unu koydum. Unu vallahi bayağı bir kilo. Bir kilodan fazla koydum neredeyse. Yani bu kadar çok istemiyorsanız, az yapmak istiyorsanız arkadaşlar şey yapın. Söylediklerimin tam her şeyin yarısını kullanırsanız da olur tahmin ediyorum. <laughs> Bilmiyorum, denemedim ama herhalde olması lazım o zaman da. Şöyle bunları ben mi yapayım arkadaşlar? Biraz sanki bana büyük mü yaptım ben bunları? Büyük mü geldi ama bilmiyorum. Annemkiler de böyle büyük büyük oluyordu genelde. Bakalım olacak mı olmayacak mı, neyse. İnşallah olur arkadaşlar. Olursa size de gösteririm sonucunu. Olmazsa göstermem. <laughs> Şöyle arkadaşlar, bunun üstüne azıcık şöyle yumurta sürüyorum hemen. Evet arkadaşlar, bu kurabiyeyi mesela 1-2 gün önceden bir yere götürecekseniz yapabilirsiniz. Bu kurabiye böyle 1-2 gün bekledikten sonra hemen yiyince de güzel de böyle az bekleyince 1-2 gün arkadaşlar çok daha güzel tadı oluyor. Yani bunu böyle 4-5 gün falan yiyebiliyorsun yaptıktan sonra. Bayatlamıyor hemen.
Şöyle küçük bir kaşıkla da hemen şekerini atıyorum üstüne. Azıcık şeker atarsanız arkadaşlar yeterli. Gerçi ben biraz bazılarında çok dökülüyor. Neyse. Evet arkadaşlar, kurabiyeler fırından çıktı. Bakın nasıl güzel oldular. Üstüne şeker atmayı unutmayın arkadaşlar. Öyle gerçekten daha güzel oluyor. Hem üstü parlıyor böyle. Böyle oldu arkadaşlar, işte içine üzüm attım ben biraz. Siz de isterseniz içine kuru meyvelerden atabilirsiniz ya da portakal suyu koyabilirsiniz. Artık nasıl seviyorsanız öyle yapın arkadaşlar. Bunlar da böyle hem çok kolay oluyor arkadaşlar, hem yemesi güzel oluyor. Çayın kahvenin yanında falan derken öyle hemen bu bir tepsi oldu arkadaşlar. Bir tepsi de fırında var. İki tepsi oldu yani tam. Evet arkadaşlar, bu arada bunu size göstermek istedim. Geçen bunları ben Alya'dan, Action'dan aldıydım. Şöyle bunları ektik beraber. Arkadaşlar bakın, şu salatalık şurada çıkıyor, görüyorsunuz mu? Ya çok güzel değil mi ya? Çok tatlı, çok hoşuma gitti bunlar arkadaşlar. Çok şey verir mi vermez mi bilmiyorum. Bir de brokoliye bakın arkadaşlar. Ya şaka gibi değil mi? Allah'ım, nasıl bir şey? Şöyle bakın. Bir bunların ikisi şöyle biraz vermeye başladı gibi ya, bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir de benim komşum var, Hanife yenge. Eline sağlık. Halka tatlısı yapıyor. Çok güzel yapar. Getirmiş akşamüstü bize. Yedik Hanife yenge, ellerine sağlık bu arada. Gerçi Hanife yenge sadece halka tatlısı değil, bütün tatlıların ustası. Şöyle herkese merhaba arkadaşlar. Bu arada saat bayağı geç oldu. Saçıma şöyle bir havlu taktım ben de.
Alya uyandı. Fazla video çekemedim geri kurabiyeleri yaptıktan sonra, aslında çekmek istiyordum ama Alya uyandı, az öksürdü falan. Ondan sonra geri uyudu şimdi. Ben de yatıyorum arkadaşlar. Artık videomu kapatıyorum burada. Yarın görüşmek üzere inşallah.